Ne yapıyorsun anne? Kapatalım mı? Yoruldun mu? Ya. Yorulmadın mı? Tamam. Süpür. Ha, halıları çekelim de süpür anneciğim. Hadi bakalım. Ay ay. Ha, hadi temizle temizle. Bak orada ne var? Kaldırayım tamam. Bak dur. Aha. Gel buradaki soğan kabuklarını al. Bak sarımsak kabukları olmuş. Bağırmadan, bağırmadan. Efendim. Kapatayım mı? Tamam mı burası? Bak orada var, kabuk var. Bak burada kabuk kalmış. Hah, al o kabuğu da anneciğim. Aldı mı? Tamam. Efendim. Tamam bu kadar kalkıyor ama. Bak orada kabuk kalmış, kabuk. Hah, aferin sana Öykü. <laughs> Çok mu sevdin sen? Her gün temizlik yapacak mı bana? Tamam. Evimizi temizleyeceğiz. Aferin sana. Bravo. Tam hep aynı yer olmasın ama. Gel birazcık da bu tarafa yapalım. Sen buraya dön. Şöyle kaldıralım. Aa bak. Bak. Sen bu tarafa geç anneciğim. Heh. Evet evet onu koyalım. Çubuğumuzu koyalım. Süpür. Süpür annem hemen. Ay pis varmış orada. Aa. Süpür anneciğim süpür. Aa bozulmuş burası. Bize yeni bir tane elektrikli süpürge lazım. Hadi. Şimdi temizle orayı anne. Hı. Öykücüğüm. Oo bravo anneciğim. Çok güzel süpürüyorsun. Hı hı. Ver anneye onu anneciğim. Anne ay tamam atalım. Pis olmuş anne. Yenmez sakın tabii. Yere düşen yenir mi anneciğim? Pis olmuş. Evet orada çöpler var. O çöpleri de al bakalım. Toz olmuş her yer. Aa, koltuk altlarını temizleyelim.
Temiz oldu. Aferin sana. Sen hasta mı oldun Öykü? Ay, şurup neden içmiyorsun? Ha. E, şurup içsen iyileşeceksin ama. Acı değil. Gerçekten tatlı. Öykü hadi arkadaşlara bay bay diyelim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay.